Selam arkadaşlar, Siyah Koltuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Warzone oynayacağız. Evet arkadaşlar, geçen oynadığım son oyunda gördüğünüz gibi yani e, ilk oyunumdu. Benim için ilk oynanış oyunuydu. O yüzden ne oynadımsa olduğu gibi öyle videosunu çektim, yükledim YouTube'a.
Battle Royale.
Yani şimdi de aynısını yapacağım.
Be advised, gas is closing in.
Eee <laughs> Biraz antrenman yapacağım demiştim ama gerçi e, işten dolayı biraz e, bir de başka oyunlar da daha olduğu için o yüzden pek fazla zamanım olmadı.
Proceed to the safe zone.
Kısıtlı zamanım var gerçekten. İşten de biraz yorgun geliyorum. Pek fazla zaman olmuyor. E, yani antrenman yapmak için zaman kalmıyor. O yüzden oynaya oynaya öğreneceğiz artık. Evet, bu benim ikinci maçım. Hayatta kalmaya çalışacağız. O, o yüzden biraz uzağa e, e, ineceğim. İniş yapacağım. İyi silahlar bulup pusarak oynayacağım. Hayatta kalacağım. Zaten benim anladığım burada bu oyunda birçok kişi pusuyor. Profesyoneller hariç. Yani herkesin bir oyun taktiği var. Ben de yeni olduğum için pusarak oynayacağım. Devamına e, çekeceğim inşallah. Kendimi geliştireceğim. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hadi hep beraber izleyelim ve görelim. Burada kapı yok.
Eliminate all targets in the A O.
Sniper. Sniper benim işim. Bu ne silah? Bu da sniper. Sürgülü gibi bir şey. Oradan pek bir şey çıkmadı ya. Ya burada pek bir şey yok ya. Allah kahretsin. Bu ne ya? Tabanca. Tabanca var zaten bende. Ya hiç olmazsa normal bir M dört tarzında bir şey bulursak. Buranın ikinci katı varmış. Nerede? Ha, buradan ya, ben göremem. Aceleyle çıktım. Ha, S M G olur. Aceleyle çıktım diye. Mor silah. Güzel. Bir bırak bunu ya. Bunu alacağım. Bu ne? He, bunu hiç almasam da olurdu. <laughs> Barikat o. El bombası mı, gaz bombası mı bilmiyorum ama aldım. İşe yarar.
Sniper'ımıza, o sniper mükemmel. Bununla bir değişelim. Bu nasıl? Aynı ya bunlar. Evet aynı.
Moving!
Uçak ne alaka? Onu anlamadım. <laughs> Grafiklerden biraz Rust'a benzedi. Ağaçlar, kayalar falan. Vallahi Rust'a benzettim. Hemen biraz maden kasayım diyecektim. <laughs>
Losing ground.
Tamam ya, tamam. Bir dakika. Evlere her zaman arka kapıdan girin. Tabi misafir <laughs> gidiyorsanız. Aynen sniper. Vallahi eğer ne oldu üzerime alıyorum. Yani faydası var, zararı yok diye düşünüyorum. Zırh bu güzel oldu. Zırhımızı da fullledik. Kapı sesi duyduğuma yemin edebilirim. Yoksa oyun grafiklerinin bir şeyi ise aynen.
Gas is inbound.
Drop'a gidiyorum. Bakalım oradan iyi bir silah bulurum inşallah. Yetişirim ya alana. Alan o kadar uzak değil. Bu drop sadece benim için mi? Başkaları görmüyor mu? Niye alan olmadı onu? Oyunda lag var. Nasıl köprünün diğer tarafına gitmem lazım?
Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy U A V overhead.
Eve baskın yaptık. Pro oyuncular gibi.
Gas is moving.
Adamı gördün mü? Gördünüz mü daha doğrusu? Nasıldı? Adamın geldiğini gördüm. O adam beni görmedi.
Yerimiz iyi, iyi şu an. Yerimiz mükemmel. Bizde sniper vardı değil mi? Bakalım buralarda keklik var mı? Bu adam mı? Yok değil ya. Bu taraftan araba geliyor diyor.
Gulag locked down. Area's clear. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Friendly loadout drop on the way.
Ha, on beş kişi kalmış ya. Çok fazla adam yaşıyor ya onlara doğru. otuz saniyemiz var gitmek için. Abi bu oyunu böyle pusarak oynayacaksın. Çünkü bu sana e, yani size diyeyim, bu Fortnite değil. Şey değil.
Losing ground.
Bu yani gerçek hayattaki gibi asıl savaş oyunu gibi. Abi lag var oyunda, baksana. Yani taktik kullanmanız kesin. Taktiksiz olmaz bu oyun. Aslında ben yükseğe çıkmak istiyorum.
Enemy U A V overhead.
Nereden sıkıyorlar ya bunlar?
Enemy U A V overhead. Gas is inbound. Nine targets remain standing. Sort them out.
Hadi be. Bak orada zırh basamadım.
Less than ten were still standing. We lost that one, but we'll come back stronger next time.
Ama iyi oynadığımızı düşünüyorum. Çünkü iki kill aldım ya. Rekor kırdım. Yani kendi rekorumu. <laughs> iki kill. Sonunu izleyelim mi arkadaşlar? Son nasıl oldu, kim kazandı diye. Yani nasıl oluyor diye. Yani hiç videolarını bile izlemedim. Yani şey YouTube'dan falan. Az bir şey izledim de yani sona kadar izlemedim yani doğrusunu söylesem. beş kişi kalmış. Alan da küçücük. Hadi be, ölmeseydik. Keşke, keşke ölmeseydik. Süper olurdu. Yani olacağı buydu. iki kill, ama iki kill aldım. Gerçekten de güzel kill aldığımız yani varsayıyorum ben kendim için.
Only four enemies remain. You know what to do.
Oha, bu ne ya? Uçaklar falan geliyor. Uçaklar da bombalıyor. Aa, bak bu arkadaş çok kötü bir yerde durmuş. Kötü pozisyon seçmiş. Onlara sıkıyor ama kendisi çok açıkta. Çok açıkta. Bak bu e, ölebilir yani. Aha, gaz maskesi varmış lan bu. Yani öyle bir şey varmış da ben bilmiyorum. İyi taradım. Öldü mü adam? Yok, ölmemiş galiba. Adamın iyi kilini çaldı adamı. Ya adamlar bu oyunu biliyor. Yani şimdi ben <laughs> yeni oynuyorum. Ben böyle şeyleri bilmiyorum. Bak mer- cephane açtı falan filan. Bir, yani bir hareketler yaptı. Mermisi doldu yine. Son iki kişi. Hadi be. Bak şanssızlık gerçekten. Evet, bitti. Yok yok, bitti bitti. Aynen. İşte sonu böyle oluyormuş arkadaşlar. Evet, helikopter geliyor.
Filmin kahramanları aynen, bak benim ismim de burada, izlerseniz <laughs> görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay diyorum.